10 gündür, tam 10 gündür sevgili arkadaşlar, Fonet için sizi uyarıyorum. 10 gündür. Diyorum ki etmeyin arkadaşlar, eylemeyin arkadaşlar. Fonet'te sizi çarpacaklar, sizi dolandıracaklar. Varınızı yoğunuzu alacaklar, çoluğunuzun çocuğunuzun kısmetini alacaklar. Yapmayın, etmeyin, kurban olayım, elinizi öpeyim. Daha ne diyeyim abi ya? Daha ne yapayım ya? Yine taban. Yine taban. Şuna bakın ya. Yine taban ya. Ya arkadaşlar niye böylesiniz ya? Niye böylesiniz ya? Yapmayın Allah aşkına, yapmayın ya. Bakın TikTok'ta birçok kez uyardım.
Kararını verme.
Birçok kez, birçok, bakın şuralara bakın, hep Fonet, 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 Fonet. Ya yapmayın ya. Yapmayın arkadaşlar ya. Bakın burada, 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 bakın. Hepsinde YouTube kanalımda ya da burada YouTube kanalımda da aynı şekilde her tarafta uyardım. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Niye böyle yapıyorsunuz? Ne olacak peki? Hocam Fonet ne olacak? Hadi bakalım. Şimdi söyledin o kadar. Düştü, düştü, düştü. Fonet ne olacak? Bir de buralara söyle. Bir de şuna bakar mısın? Bak burada da topluluk kuralı ihlal demişiz. Tamam mı? Bak kaç gündür ya? Kaç gündür Fonet'in üzerinde duruyor. Kaç gündür. Yeter ki insanlar zarar etmesin diye. Tamam mı? Zarar etmesin diye. Ve maalesef arkadaşlar insanlar bizi dinlemedi. Bilmiyorum neden yaptılar. Neyse. Şimdi dinlemeyenler için konuşalım. Sevgili arkadaşlar, Fonet tarafında bugün taban bir fiyatı gördük. Yani daha doğrusu 57 bin lot kaldı taban olmasına. Şöyle aracı kurum dağılımını göstereyim sizlere. Bir güzel yön var. Yarın büyük ihtimal yapabilir. Bak yarın bir hareket görebilirsin. Bu şu değildir. Fonet al değildir. Bakın. Şu an benim bu söylediğim Fonet al, tut veya ne bileyim maliyet düşür değildir. Tamam mı? Yarın bir ihtimal kısa vadede bir hareket Fonet'te görülebilir. Tamam mı? Kısa vadede bir hareket görülebilir. Ama bu alın, tutun, ne bileyim bekleyin, adetinizi çoğaltın, maliyetinizi azaltın falan değil. Dikkat edin. Bak çünkü bunda farklı bir oyun var. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Onun için ben Fonet şu an için önermiyorum. Peki nerede önerirsin? Nerede önerirsin? 17 lirada öneririm. Bak 17 lirada öneririm. 14 lirada öneririm. Bir de 7 lira öneririm. Tamam mı arkadaşlar? 7, 14, 17. Bu 3 yerden de maliyetlenebilir. Ama nasıl maliyetlenir? Örnek 17'den aldım, düştü 14'e, üzülmem. Derim ki bir de oradan alayım. Örnek 1000 lot da oradan alırım. Ondan sonra düştü 7'ye, 1000 lot da orada alırım. Ondan sonra bir sene beklerim, 2 sene beklerim. Anlatabiliyor muyum? Ve 6 ay beklerim. Bunu yaparım. Ama Buralardan almam. Bak beni kesin. Bak beni kesin şu an değil ki 25 liradan ya Alparslan Hoca al kardeşim bunu. 100 liraya gidecek. Ya al kardeşim bir ay sonra gidecek. Abi beni kessen almam almam. Almam abi, benim param değerli çünkü. Tamam, benim param değerli. Ben abi sizin gibi kolay kazanmıyorum ben bu parayı ki. Anladınız mı? Onun için ben almam arkadaşlar. Alan arkadaşlar da ben bir şey demem. Sonuçta herkesin parası değerli ama maalesef değersizmiş gibi davranıyor. Çoluğumun çocuğumun benim rızkını gidip de fonete veremem. Diğer taraftan yaylada bak. Yaylada da çok uyardık. Bugün bir güzel bir şey hareket gördü. Aslında nokta atışlı görüyor, tamam mı? Daha eski videolarımı görseniz nerelere düşebileceğini de konuştum ben bunu. Veya da canlı yayınlarımızda bizler takip edin. Orada zaten tek tek yazdık. Şuraya kadar düşer, buradan destek alır, buradan şuraya çıkar vesaire. Onları yazıyoruz ama işte canlı yayınlarda falan bizi izlemiyorsunuz veya da anlamıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Mesela yaylada da gördük. Bu yaylanın şu an ikinci dalgası. Tamam mı arkadaşlar? Ne olacak? Bak ne olacak ben size söyleyeyim mi? Yaylayı yarın da yine çakacaklar. Cuma günü bir daha çakacaklar. Bak. Ya tavana yakın kapattı ya size. Artı 7,5 kapattı. Buna söylüyorum bakın buna. Yarın bir gün buna yine çakacaklar, tamam mı? Yayla bu 20'lerde falan şu an olamaz. Yaylayı da bir düşürecekler. 12-13 civarı falan olması lazım. Tam şu an tekniğini hatırlamıyorum. O seviyeye kadar çakacaklar. Tamam mı arkadaşlar? Yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. Bakın sizlere diyoruz ki arkadaşlar yapmayın etmeyin, gelin WhatsApp grubuna gelin. Ona da gelmiyorsunuz. Gelin kardeşler gelin bakın. Bakın burada profilde var. Bak gördünüz mü? Instagram bak üzerinde yazıyor bak. Oradan ulaşın. Bizlerle beraber çalışın. Yoksa vallahi sizin işiniz zor. Bakın sizi mahvederler. Onun için sevgili arkadaşlarım burada bak Instagram'ın üzerinde hemen yazıyor. Oradan bizlere ulaşın ve bizlerle çalışmaya başlayın. Cüzi bir ödemeniz var. Onun dışında her şey mükemmel oluyor. Bak mükemmel. La 10 gündür 15 gündür seni uyaran bir insandan kötülük gelir mi?